Doğada kal, sağlıkla kal.
Hatay'ın Arsuz ilçesi Pirinçlik mevkiinde bir araya gelen yamaç paraşütçüleri Pirinçlik Dağ yamaçlarında bir kilometrelik yamaç burnundan yaptıkları uçuş ile manzaranın tadını çıkardılar. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından desteklenen Gençlik Projeleri Destek Programı iki bin yirmi iki bin yirmi bir Genel Çağrı Başvuru kapsamında Flay Türk Havacılık tarafından hazırlanan Doğada Kal, Sağlıklı Kal isimli proje sebebiyle on altı yirmi dokuz yaş arasında gençler Arsuz güzelliklerini yamaç paraşütü ile gökyüzünden görme fırsatı buldular.
Doğada kal, sağlıkla kal.
Flay Türk Havacılık Yönetiminden Yılmaz Verim Gençlik Projeleri Destek Programı kapsamında Arsuz sahilinde uçuş için bulunduklarını belirterek muhteşem görüntüler aldık dedi.
Manzaramız çok güzel denize karşı. Şu an Arsuz Pirinçlik'teyiz, Hatay'dayız. Havamız gerçekten çok güzel. Uçuşlarımız elverişli, keyifli uçuşlar yapıyoruz.